Merhaba, benim adım Deniz Şura. Gazi İlk Öğretim Okulu'na gidiyorum. İki E sınıfındayım. Geri dönüşüm kahramanı olmak istiyorum.
Merhabalar, benim adım Adamina. Gazi İlkokulu iki E sınıfındayım. Geri dönüşüm kahramanı olacağım.
Merhaba, benim adım Kayra. Gazi İlköğretim Okulu'na gidiyorum. iki E sınıfındayım. Geri dönüşüm kahramanı olmak istiyorum.
Merhabalar, ben Firuze. Gazi İlköğretim Okulu'na gidiyorum. iki E sınıfındayım. Geri dönüşüm kahramanı olacağım.
Merhaba, benim adım Esma Zeynep. Gazi İlköğretim Okulu'na gidiyorum. iki E sınıfındayım. Geri dönüşüm kahramanı olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Zeynep. Gazi İlkokulu'nun ikinci sınıfa gidiyorum. Geri dönüşüm kahramanı olacağım.